Aa kızım çok güzel olmuşsun. Arkadaşlarınla buluşmaya gidecektin değil mi bugün? Evet anne, arkadaşlarımla buluşmaya gideceğim de emin misin çok güzel olduğuma? Tabii kızım, çok güzel olmuşsun. Çok yakışmış üzerindekiler. Anne dalga mı geçiyorsun? Elbisemin yırtık olduğunu görmüyor musun? Yırtık ya elbisemin önü. Ha, aa evet. E, elbisen yırtık. Niye giydin o zaman yırtık elbiseyi? Başka bir şey giysene. Anne başka bir şeyin mi var ya? Hepsi yırtık, hepsi. Nasıl canım? Bir sürü eşyan var. Öf, çok dağıtmışsın zaten burayı da. Ne bu böyle? Her yeri saçma, her şeyi saçmışsın ortaya. Anne, bir tane bile giyecek kıyafetim yok. Hepsi yırtık diyorum sana. Bak istersen hepsini tek tek göstereyim. Ne bakayım? Ee, olur mu ya? Bir sürü şeyim var. Bak işte çok güzel bir elbisem var. Çiçekli falan. Aa, arkası yırtıkmış. Ay bu elbiseyi sakın giyme. Arkası yırtık. Hmm. E bak şu kırmızı pantolonunu giy işte. Ay bunun da bacağı yırtıkmış ya. Aa evet. Ben bunu dikeyim bari, bu giyilir ya da. E, ama şimdi de giyemez kız tabii, doğru söylüyor. He bak bak şortunu giy işte. Ay çok güzel şort bak. Hii, bunun da yan tarafı yırtıkmış. Ay bu kız doğru söylüyor ya. Yavrumun her şeyi yırtılmış gerçekten de. E bakayım bakayım. E bu oyuncağı, bu oyuncağı giyeyim. <laughs> Oyuncağı mı giyecek ya? Of of ne diyorum ben ya. Ay şu pembe elbise. Hii, en kötü de bu pembe elbise olmuş. İnanmıyorum bunun haline böyle. E ben bunu etek yapayım bak. Şu üstünü şöyle koparayım, tamam mı? Hop işte etek oldu. Etek olarak giyer. Aa, etek olarak da giyemez. Bakın burası gerçekten yırtılmış. Kızım doğru söylüyor ya. Gerçekten bütün eşyaları yırtık. Ben nasıl fark etmemişim? Tabii anne, ne diyorum sana? Ne giyeceğim ben şimdi arkadaşlarımla buluşmaya giderken? Of. Ay kızım doğru söylüyorsun gerçekten de. Ee, dur ben telefondan hemen online sipariş vereyim. Anne gelir mi? İki günde anca gelir kargo. Bana şimdi lazım. Hmm, of tamam sen beni evde bekle. Ben mağazadan hemen sana göre bir şeyler alıp geliyorum, tamam mı? E tamam anne ama ne olur bak güzel şeyler al. Senin zevkine güveniyorum. Tamam kızım tamam, merak etme. Ben çok zevkliyimdir zaten. Sana çok güzel şeyler alır gelirim canım kızım. Hemen gidiyorum. İki saat sonra. Kızım, kızım. Oh bak. Ay aldım geldim vallahi ya. Ay sana çok güzel şeyler aldım kızım. Gerçekten mi? Ay canım annem benim, neler aldın çok merak ediyorum. Gel gel hadi bakalım. Vallahi çok güzel şeyler aldım. Ay mağazalar da ne kadar indirime girmiş şöyle. Bak bak gel gel. Ay dur geliyorum anne. Of çok heyecanlandım ya. Bakayım.
Bak şimdi kızım, dur şöyle şu eskileri kenara koyalım. Onları geri dönüşüme atarız. Şimdi şunları böyle geri dönüşüme atacağız. Tabii ki bu oyuncağını değil. Ay bu ayakkabıların da teki var teki yok ya yavrumun. Ay yeni eşyaları şimdi şöyle. Gel kızım gel, şu tarafıma gel. Gel bak. Sana bir tane çanta aldım arkadaşlarına buluşmaya giderken takarsın diye. Anne o plaj çantası. Biz denize mi gidiyoruz ya? Plaj çantası mı? Aa vallahi plaj çantasıymış. Ay şimdi anladım neden indirimde. Kış günü plaj çantasını ne yapacağım ya? Of anneciğim karıştırmışım. Neyse neyse bir tane daha çanta aldım. Dur dur onu beğenirsin inşallah diye düşünüyorum. Tamam, plaj çantasını şuraya koyayım. Bak bak sana yeni gıcır gıcır pantolon aldım. Ay bu pardon arkası. Şu önünü çevireyim. Bak burada böyle kalp desenleri var. Çok güzel bir mavi pantolon. Ah işte bak bunu beğendim. Çok güzelmiş anne. Sonra bak böyle kırmızı bir şort aldım. Bak bak gıcır gıcır yepyeni. Sonra bak şimdi takım yaparsın belki. Yani şimdi şöyle şu, şu pantolonu istersen şu pembe şeyle giyebilirsin, bluzla. Bak çünkü pantolonda pembelikler var. İstersen de şu maviyle giyebilirsin. Hangisiyle giymek istersen. Sonra bak ayakkabı şey aman ne ayakkabısı ya. Ay kafayı şaşırdım iyice yorgunluktan. Ay bak bir de mavi çanta aldım kızım. Çok uyumlu değil mi? Bak spor çanta bu, kot pantolonla çok güzel gider. Ay vallahi ay çok zevklisin ya. Teşekkür ederim. Ayakkabı da mı aldın? Tabii kızım, bak bir de bir tane mavi, bir tane de pembe ayakkabı aldım. Heh, bak şimdi şöyle bir tane mavi, bir tane de böyle pembe ayakkabı aldım. Ay hadi kızım git giyin de arkadaşlarına buluş. Ama ne, ne giyeceksin bana göster gitmeden, tamam mı? Tamam anne, hemen giyip geliyorum, sana gösteriyorum. Ay ne giysem ya, çok güzel yeni yeni eşyalarım var artık benim de. Ay şu pantolonu giyeyim. Şu çantayı takayım. Şu mavi ayakkabıları giyeyim ve şu pembe tişörtü giyeyim. Çünkü böyle pembeyle mavi patlasın. Bir de şunun böyle buralarında pembe kalpler varmış ya. Of çok güzel olacağım ya. Hemen giyinip geliyorum. Anne bak bak giyindim. Ay kızım çok güzel olmuşsun. Çok yakışmış yeni aldıklarım. Ben de çok beğendim anne. E anne, e valla ben geç kaldım ya. Burayı sonra gelince toplasam olur mu? Tamam tamam kızım sen git. Ben toplarım. Sen zaten yeterince geç kaldın. Ay iyi eğlenceler benim canım kızım. Görüşürüz anne.